Kızlar nereye gittiniz?
Bırak ana ya. Ne halleri varsa görsünler. Onları sokaktan toplamaktan iş yapamaz hale geldik ha.
Oğlum uğraşma şu çocuklarla. Ha? Ne istiyorsun sen bunlardan?
Ben onlardan hiçbir şey istemeyeyim ana. Hiçbir şey istemeyeyim. Hiç uğraşamam seninle şimdi.
Müsaade var mı Kendal Bey?
Hayırdır Oğuz Komutan?
Yangın hakkında konuşmaya gelmiştim.
Hayırdır oğlum?
Nesini konuşacağız ki?
Yangın nasıl çıktığı ile ilgili.
Cayır cayır yanmış işte komutan. Orası itin kopuğun olduğu bir yer. Birisi sigarasını atmıştır.
İyi de fıstık dediğiniz şey bu kadar çabuk yanmıyor ki Kendal Bey.
Komutan, elli derecede ben tutuşmamak için kendimi zor tutayım. Hem sen ne demek istiyorsun? Sigarayla orman yanıyor, bilmeyeyim mi?
Biliyorum. Biliyorum da o it kopuk sadece sigara atmamış. Evin etrafında ve çuvalların üzerinde benzin bulduk.
Ee?
Oğuz komutan. Amcam ben yapmadım diyor işte.
Dur aslanım, hele dur sen. Komutan, beni yapmadığım bir şeyle itham edici ne? Recep itine bak sen. Hala evimi arayayım. Bana müsaade.
Recep mi aramış?
Ana Emine de Asım da yok. Bakmadığım yer kalmadı.
Ne demek yok? Koskoca kadın, koskoca çocuk uçmadılar ya.
Ne bileyim hava almaya çıkmıştır belki.
Oğlum, hadi bir de sen koş bak.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Bu arada Narin Hanım, eğer bugün müsaitseniz karakola kadar gelmenizi rica edeceğim. Yaşamış olduğunuz tatsız olayla ilgili dosyanızın kapatılması için bilgilerinize ihtiyacım olacak.
Olur komutan bey, uğrarım.
Kadriye Hanım müsaadenizle.
Güle güle oğlum.
Yoklar.
Buyur ana.
Emine nerede?
Fıstığı kim yaktı, Emine nerede, nereden bileyim ana?
Gitmiş. Neye gitmiş bileyim değil mi?
O kadın bu evin bel kemiği. Sen bunu da biliyorsun değil mi? Ben sana git şu kadınla konuş dedim. Kim bilir ne söylediysen. Yüzüne bakmadın, ses etmedi. Asım'ı horladın, ses etmedi. Üstüne kuma getirdin, ses etmedi. Ne saygıda kusur etti, ne bir gün kaşını kaldırdı. Ama sen onu bile delirtmeyi başardın. Onu bile. Şimdi git karını, çocuğun anasını bul getir. Hemen, hemen.
Ya nereden bulayım ana koskoca kadını şimdi? Nereye gider, ne yapar? Nasıl bulayım ben şimdi hemen?
Ondan ben diyeceğim sana. Baba evinden başka gidecek yer mi var garibimin? Şimdi hemen Maraş'a gideyim. Bu eşikten Emine'siz gireceksen sen de girme. Ya hiç böyle yapmazdı bu kadın. Yol bilmezler, iz bilmezler. Başlarına bir şey gelmese bari.
Ana, vallahi benden duymuş olma da dün kendi halamla Emine abla fena kapıştı.
Ne zaman?
Ya dün gece işte el ayak çekilince kendi halam burnundan soluya soluya odaya girdi. Gözlerimle gördüm, öyle bir vurdu ki içim cız etti ya. Yani anasının yerine gitmiştir. Nereye gidecek ki başka?
Nurullah Efendi'yi ara da bir sor bakalım oradalar mıymış? Kendal'a kalırsa sabaha anca öğreniriz. Oy kuzum uyanmış mı benim bir tanecik kuzum? Günaydınlar olsun sana. Ha?
Annem nerede?
Annenin bir işi vardı gitti, gelecek. Bak babaanne var burada. Ha? Oh. Babaannesinin bir tanecik kuzusu bu.
Hadi kalk oğlum, eğleşme. Okuluna geç kalacaksın. Ben de seninle birlikte çıkayım. Ana ben jandarmaya gideceğim. İfadeye müsaade var mı?
Seni mi çağırdılar ifadeye yangın için?
Yok, yangın için değil de...
Ha, ey git git. Jandarmadan çıkamaz olduk. Allah sonumuzu hayretsin.
Sen çık, ben geliyorum.
Tamam.
Allah zihin açıklığı versin oğluma.
Evet arkadaşlar, süreniz kırk beş dakika, başlayın.
Baran, kardeşlerin neden gelmediler?
Halletmeleri gereken birkaç iş vardı hocam. O yüzden gelemediler.
Hocam, onların okumaya niyeti yok. Dertleri başka onların.
Tamam yeter, susun. Sen de arkadaşların hakkında düzgün konuş. Devam edin.
Ne yapıyorsun? Düzgün konuşsun o da.
Ya Baran, dönüp durmasana artık. Ne oldu? Niye gelmedi adaylamaya?
Gece topladıkları fıstıklar yandı.
Yandı mı?
Evet. Fıstıkları toplayıp eski eve götürmüşlerdi. Orada da yangın çıkmış gece. Çocuklar falan da içerideydi. Ya Allah'tan bir şey olmadı ama bütün gece oradaydık.
Çok üzüldüm. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Tabii kardeşlerin çok da korkmuşlardır şimdi.
Ya bak Ayşe. O kızlar benim kardeşim değil ama soyadlarımız aynı. Yani herkes konuşurken dikkatli olacak.
Doğum günün kutlu olsun Ayşe.
Sağ ol da bugün değil benim doğum günüm, yarın.
Öyle mi? Benim aklımda öyle kalmış o zaman. Yarın beraber kutlarız.
Senin yarın doğum günün mü?
Hı hı, evet. Bir dakika. Funda.
Demek senin yarın doğum günün ha?
Evet.
Ne alayım sana?
Hiçbir şey.
Ya nasıl hiçbir şey? Hediyesiz doğum günü mü olur?
Hiçbir şey istemiyorum, alma.
Ya iyi peki. Ben almıyorsam kimse almaz.
Niyeymiş o?
Ya ben almayacaksam kimse almayacak, o kadar.
Feodal. Canın hala kardeşlerine sıkkın değil mi? Böyle gülüyorsun, şaka yapıyorsun ama ben seni tanıyorum. Aklın hep onlarda.
Emine abladan bir haber var mı?
Babasının evinde. Birkaç gün orada kalacaklar. Aslında içim hiç rahat değil. Babası da eve istememiş garipleri. Allah'tan Lütfiye Hanım var da o bir hal çaresine bakar. Ben onları orada bırakamam. Hele ortalık bir durulsun. Birkaç güne kadar gider alırız onları.
Doğru diyorsun.
O kadın nerelerde?
Vallahi delirmiş gibi oradan oraya vuruyor kendini. Ben de bir şey demeyeyim.
Hoş geldiniz kızlar.
Hiç de hoş gelmedik.
Ada.
Vallahi bizim buralarda bu saatte gelene hoş geldin denmez zaten pek. Hele bir de üzerine böyle terbiyesizlik olacak iş değil.
Vay vay vay. Gece yarısı benden sonra eve gelen de varmış. Siz nerede efkar dağıtmaktaydınız Ebru Hanım?
Çocuklarımın yanında düzgün konuş.
Sen gece yarısı bu saatte yanında çocuklarını sürüklemeye utanmayın da. Ben mi lafımı sözümü esirgeyeceğim ha?
İyi akşamlar. Kendal Bey.
Hayırdır komutan? Ne oluyor?
Kendal Bey, sizi gözaltına almak zorundayım.
O niyeymiş?
Gözaltına alınmanız için savcılık emri var.
Savcılık mı?
Evet. Ebru Şamverdi'nin evini kundaklamaktan dolayı hakkınızda suç duyurusu var.
Oğuz oğlum, kim böyle bir iftira atmış olabilir benim oğluma?
Bir yanlışlık olmalı komutan.
Yanlışlık falan yok. Ben şikayet ettim.
İyi akşamlar. Kendal Bey.
Hayırdır komutan? Ne oluyor?
Kendal Bey, sizi gözaltına almak zorundayım.
O niyeymiş?
Gözaltına alınmanız için savcılık emri var.
Savcılık mı?
Evet. Ebru Şamverdi'nin evini kundaklamaktan dolayı hakkınızda suç duyurusu var.
Oğuz oğlum, kim böyle bir iftira atmış olabilir benim oğluma?
Bir yanlışlık olmalı komutan.
Yanlışlık falan yok. Ben şikayet ettim.
Ne yaptın ne yaptın? Gidip beni şikayet mi ettin?
Evet ettim.
Lan ben seni gebertmez miyim lan?
Al oğlum şuraya. Kendal Bey, lütfen işimizi yapmamıza engel olmayın.
İşini yapmak mı? Senin işin şu kadının lafına uyup Ada evde mi diye evi mi basmak mı? Şu kadının lafına uyup ev yaktı diye beni tutuklamak mı?
Bana görevimi öğretmeyin. Bu tutuklama değil, sadece gözaltı.
Gör ana gör. Koruyup kolladığın kadını gör. Herkes görsün. Kocasını kaybetmiş üç çocuğuyla ortada kalmış pozlarına inanmayın. Herkes kulağını gözünü açsın. Ulan benim adım da Kendal Şamverdi'yse ben senin yanında bırakır mıyım lan bunu?
Sen önce kendi yaptığının hesabını öde.
Bak hala yaptın mı değilsen ya?
Yeter! Kelepçeleyin.
Komutan. Komutan. Beni Kendal Şamverdi evinden kelepçeli mi çıkaracaksın ha?
Bana başka seçenek bırakmadınız. Götürün.
Ulan ben bunun hesabını sormaz mıyım ha? Sormaz mıyım lan? Yalnız kalacaksın. Seni var ya geldiğin deliğe öyle bir yollayacağım ki gerisin geri.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
He tehdit edeyim ne olacak tehdit edeyim. Haydi komutan bunu da kayıt altına al bakalım.
Bu kadar yeter, alın içeri.
Bağ attığın çirkefin içinde boğacağım seni. İlan edeyim işte tehdit edeyim.
Bu ihaneti bize niye yaptın Ebru? Her şeyi içimizde halledelim dedim. Zararı ziyanı neyse öderim dedim.
Ben sadece çocuklarımın hayatını karartan adamın...
O adam benim oğlum. Narin, kızım içeri gir hadi. Yeteri kadar rezil olduk etrafa. Fırat, oğlum. Oğlum hadi gidelim, ne var neymiş ne değilmiş öğrenelim bir. Kendal'ımı alıp gelelim. Ne olur kurban olayım bir yardım et.
Tamam geç teyze sen arabaya gidelim.
Ben de geliyorum dayı.
Sen burada anneyle kal.
Ben de geleceğim dayı.
Ne gerek vardı böyle bir şeye?
Demek senin de Kendal'a bir dur noktan varmış. O da burasıymış. Kimsenin beni anlamasına, hak vermesine ihtiyacım yok. Ben doğru bildiğimi yaptım.
Gel.
Niye amcamı içeri aldınız?
Şşş, sen bir sakin ol bakalım. Oğlum sen çık dışarı. Ebru Hanım'ın şikayeti üzerine savcılık Kendal Bey'in gözaltına alınmasını istemiş. Durum bu.
Ee, şimdi ne olacak?
İfade vermesi gerekiyor ama Kendal Bey reddediyor. Yarın savcı beyin karşısında ifade verecek. Eğer savcı bey gerekli görürse tutuklama talebiyle mahkemeye sevk eder. Şu andaki tek yapılacak şey avukatının buraya gelmesi.
Ne tutuklaması sen ne deyin oğlum?
Kadriye Ana sen gel otur lütfen.
Amcamı görmem lazım.
Gel bakalım.
Fırat tutuklanacak diyor.
Aslanım benim, koçum. Göreyim değil mi aslanım? Göreyim değil mi Ebru karısının ettiğini? Sakın. Ama sen sakın üzülme, tamam mı koçum? Sakın. Senin amcan ite göbeğe pabuç bırakmaz. Sabah bilemedin öğlen çıkarım buradan. Bak neler edeceğim. Attığı çirkeften daha fazlasını yapmazsam adam değilim. Sakın, sakın aslanım gözlerin dolmasın ha. Sakın.
Biz seninle bu karının hakkından gelemezsek helal olsun ona. Bize de yuh olsun. Biz ikimiz bu karıyı gömmezsek bu karı topumuzu gömecek. Babanla başladı bilin değil mi? Ananın intiharına sebep de bu kadın. Başımıza ne geldiyse bundan.
Amca bırak cezasını ben vereyim.
Sen dur hele aslanım dur. Sen üzülme. Sen de şimdi eve git. Evdekilerin başında ol. Erkeksiz bırakma. Tamam.
Amca.
Ne diysem onu yap aslanım. Haydi.
Tamam amca sen merak etme.
Sabah kahvaltıdayım. Hem şimdi anan da merak eder. Haydi eve git. Dersin amcam iyi diye. Tamam mı?
Tamam amca sabah ilk iş geleceğim ama.
Gelmeyeceksin. Amcanı kelepçeli, parmaklıklar ardında, jandarma arasında görmeyeceksin. Avlu kapısından içeriye girdiğim zaman göreceğim beni aslanım. Tamam mı? Anladın mı?
Tamam amca sen nasıl istersen.
Haydi geç şimdi koçum. Haydi. Ulan, ulan.
Baran, nereye?
Eve gidiyorum dayı. O yılan gibi kadın evimizdeyken anamla yengemin başında durmam lazım.
Saçma sapan konuşma Baran. Kan davası mı bu?
Evet dayı tam da dediğin gibi. Kan davası bu. Babamla başlayıp anamla devam eden bir kan davası bu.
Ah Ebru, ne yaptın sen?